Sıfırdan Fransızca serisinin 9. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde diğer önemli bir fiil olan avoir fiilini işleyeceğiz. Daha önce 5. bölümde être fiilini işlemiştik. Onu görmüştük. Être ve avoir Fransızca çok temel iki tane fiil. Evet, şimdi gelelim avoir fiilinin. Avoir fiilinin anlamı avoir sahip olmak. Sahip olmak yani İngilizce'de to have. To have. Daha önce dediğim gibi daha önce être fiilini görmüştük. Être. Bu da önemli bir fiil. Fransızca'daki. Bu da to be. To be'nin karşılığı yani bizde olmak. Olmaya denk geliyor. Être, avoir. Etre'in çekimlerini bir kısa hatırlatmak istiyorum. Önemli çünkü buraya da koyuyorum şeyi. O videoyu, 5. bölüm videosunu da koyuyorum yukarıya. Bakarız, bakmak isteyen bakabilir. Je suis, tu es, il, elle, est. Nous yazım da çok güzel ha. Nous sommes. <laughs> Vous êtes. Yani bazen hocalar diyor yazımı nasıl okuyor? Ben bazen okuyamıyorum da. Kendi yazdığım yazıyı çok hızlı yazdığım zaman. Burada yine biraz okunaklı yazıyorum yani, okunuyor. En azından okunuyor düşünüyorum yani. <laughs> Okunuyor. Mesela Je suis Zübeyir. Ama ismimi güzel yazıyorumdur ya. Bu kalemde mi sorun var acaba ya? Anlamadım. Neyse. İsmimi güzel yazardım da burada biraz çirkin yazdım. Normalde ismimi güzel yazardım. Bir dakika bir daha yazdım. Je suis Zübeyir. Yani hızlı yazdığımdan biraz kötü yazıyorum. Biraz yavaş yazsam. Neyse geçelim bunu. Bu etrin çekimi. Şimdi avoir fiiline geçmek istiyorum. Şimdi avoir sahip olmak. Ben bunun çekimlerini göstereceğim. Kısaca sadece çekimlerini. Şimdi şuraya avoir diye yazayım da bir dakika. Avoir şuradan geçeyim şuraya. Şimdi J. A, I, L, A, Nous, nous avons, vous, vous avez, il, elle, on. Şimdi J normalde yani bu şöyle hemen bir değineyim de daha çok anlattım. Burada işte iki tane ünlü J, yani J, E yok mu J, bu zamanla J'ye dönüşmüş. Bu düşüyor. Ondan dolayı burada J, tu as, il, elle a, nous avons, vous avez, ils, elles ont. Sahip olmak, anlamı sahip olmak. Şimdi iki kullanımı var. Bir sahip olmak anlamında kullanılıyor. Bir de geçmiş zamanda. Geçmiş zamanda çekimlerde kullanılıyor. Hani etre'de de böyle bir husus var. Hem olmak anlamında hem de geçmiş zamanda kullanıyor. İkisi de geçmiş zamanda kullanıyor. Tabii bu ilerinin konusu, yani farkı neye duruma göre değişiyor. Şimdi benim gösterdiğim videoda hem iki kullanımı da var. Hem geçmiş zaman kullanımı var. Hem de bir şeye sahip olmak anlamında var. Şimdi videoya geçelim. Bir videoya bakalım birlikte.
J'ai saisi trois fois la côte fausse.
Nous n'avons pas compris votre demande. Merci d'indiquer la raison de votre appel.
J'ai saisi, j'ai entré trois fois la code de ma carte bancaire fausse. J'ai un compte à Paris Bank. J'ai une carte bancaire, mais je pense que j'ai saisi trois fois ma code de ma carte bancaire fausse.
Ben şimdi bunun üzerinden kısaca bu avoir'a değineceğim. Siz de görmüş olursunuz. Şöyle kalemi seçelim. Mesela burada J'ai saisi trois fois la code fausse. Şimdi neydi bizim şeyimiz? J, T, A. Bakın burada güzel yazıyorum ha. Demek ki uygulamadan herhalde. Nous avons, vous avez, de il, el çoğulları on. Çekimler böyle. Bu burada bir dursun kenarda. Şimdi burada ne var? J. Yani J'ai saisi trois fois la code fausse. Üç kez yanlış şifre girdim diyorum. Girdim. J'ai saisi. J'ai saisi girdim. Burası. Zaten orada ben işaretlemiştim şeyleri. Neyi işaretledim? Siyah varmış. Mesela girdim. Buradaki J girdim. Hani ne demiştim? Geçmiş zamana götürür. Mesela burada geçmiş zaman kullanma. J'ai saisi. Burada fiil var. Fiilin bir çekimi var işte. Çekim, geçmiş zaman çekimine girdim. J'ai saisi girdim. Burada bir geçmiş kullanım var. Mesela şimdi şurada nous n'avons pas compris votre demande. Mesela anlamadık. Zaten şurada yazmışım. Anlamadık. N'avons pas'dık. Biz anlamadık. Nous. Nous n'avons pas compris. Anlamadık. Votre demande. Talebinizi anlamadık. Ben orada anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Anlamadık diyor şey. O işte yapay zeka mı desek, robot yani. Anlamadı. Halbuki güzel anlattım, anlattım yani. Anlayamamış. Ben de anlamıyorum bazen dediklerini. Nous n'avons. Nous. Bakın nous. Şuradan nous. Nous n'avons pas. Burada da neydi? J'ai. Nous n'avons pas compris votre demande. Anlamadık. Şimdi bir de anlatıyorum. Yine j'ai entré. Bu sefer saisi fiili değiştirdim işte. J'ai saisi, j'ai entré girdim dedim. Entré normal girmek demek direkt. Saisi tuşlamak gibi bir şey. Farklı dedim anlatayım. J'ai entré trois fois la code de ma carte bancaire fausse. İşte buranın kullanımı daha değişik olabilir de. Ben de tabii bu konuşma sırasında ara ara onları özellikle düzeltmedim. Bıraktım, yanlışlarım da olabilir. Yani onlara odaklamayacağız tabii şimdi. J'ai entré trois fois la code de yine aynı girdim. J'ai entré girdim. Burada yine geçmiş zaman. Girdim diyorum. J'ai entré burası girdim. Trois fois 3 kez. Şimdi devam ediyorum. O diğer işte müşteri temsilcisine bağlandığım zaman işte dedim ki j'ai un compte à Paris Bank. İşte bankada neyse j'ai un compte. Şimdi <laughs> bu hesap demek, hesap. İşte un compte bir hesabım var. J'ai burada sahip olmak. To have. İngilizce'de yani sahip olmak. Sahip olmak anlamında. J'ai un compte.
Birazdan şunları bitireyim, şeyin farkına değineceğim. Geçmiş zamanla şey nasıl ayırt edilir mesela. J'ai un compte à Paris Bank. Paris bankada bilmem hesabım var. Sonra j'ai une carte bancaire. J'ai ne geldi burada? Une carte bancaire. İşte banka kartı bu. Banka kartı. Yine burada var. Yani şeyim var. Banka kartım var. Yazmışım. Yine burada to have. Şöyle göstereyim. To have. Şimdi yine var anlamında kullan. Geçmiş zaman değil yani. Şimdi devam ediyoruz. Je vous ai également envoyé un clé digital sur l'application. Aplikasyon üzerinden, uygulama üzerinden şifre gönderdim diyor. Şimdi je vous ai également envoyé. Şimdi şuraya kadar size gönderdim. Bu siz demekti. Tabi burada size anlamında. Je vous ai également. Bu arada yani işte aynı zamanda bu arada envoyé. Bu göndermek. Çekim. Geçmiş zaman bir fiil var. Bunun geçmiş zaman çekim işte. Envoyé. Burada ne yaptı? Geçmiş zaman. Geçmiş zaman kullanımı oldu yani. Sahip olmak değil. Geçmiş zaman. Je vous ai également envoyé un clé digital sur l'application. Gönderdim. Ben size gönderdim. Sonra ben işte onu orada onaylıyorum. Şimdi parfait, virgül, harika. Ça bien, iyi çalıştı yani, iyi çalıştı anlamında. Şurada ça a. A yaptı. Bien fonctionné. Çalışmak anlamında yani oldu. Ben oldu diye çevirdim burada. Ça bien fonctionné. Burada da yine geçmiş zaman kullanımında oldu. Geçmiş zaman. S, A. Mesela bu neye denk geldi burada? Bakın şuna. Il, L, A. Yani burada şurada sağda yani evet iyi çalıştı. Bu yani il ele denk gelir. İşte ile böyle bir yani bu çalıştı. Bu çalıştı gibi yani öyle diyeyim. Yani ne il ne el şeysiz nötr. Sağ da oraya denk gelir. Ça bien fonctionné. Çalıştı, oldu, tamam ça. En fait, j'ai trouvé mon code secret. Bakın yine aynı j'ai trouvé. Trouvé bulmak. Geçmiş trouvé kelimesi bulmak. J'ai trouvé. Bu yine geçmiş zaman. Geçmiş diyelim. Geçmiş. J'ai trouvé buldum. Aslında buldum şifremi. En fait buldum. Adam diyor ki devam la puce de la carte a grillé. Grillé burada kızarmak. Kızarmak diyelim neyse. Grillé a. La puce de la carte. Yani bu la, zaten la dikkat ederseniz ele denk gelir. Yani el a. A grillé yanmış. Yandı. Ben bunu yanmış. Türkçe'de bunu yanmış, mışlı ifade etmek daha doğru oluyor. Orada mış diye çevirdim. Bana öyle daha mantıklı geliyor. Sonra diyor vous pourrez plus l'utiliser. Artık onu kullanamazsınız. Buraya geçin. Même si vous avez le bon code. Bak vous avez. Vous bu yukarıda neydi? A. Avez. Şurada. Bakın şunu kullansam. Şöyle. Oo, güzel gözüküyor. Vous avez.
Même si vous avez le bon code. Yani doğru şifre olsa bile vous avez. Même si sa bile doğru şifreniz olsa bile vous avez le bon code kullanamazsınız artık. Bu. Mesela buradaki kullanımlar bu şekilde. Yani ne gördük burada? Mesela çıkartırsak şu aşağı yaz. Mesela ne kullanmışım en çok? En çok şurada siyahla yazayım bari. Bunu kullanmışım 1. Bir bu var. 2. Nous avons diyor. Nous avons. Nous avons. 3 yine J, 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 Je vous ai. Bakın J, yani normal yani J. İşte sa, sa bu var işte. Yani il, el, a veya işte il, el, a bu kullanılmış. Sonra yine J var şu aşağıda. Sonra la puce de la carte il, el, a'ya denk gelir. Vous avez var. Oradaki çekilmenin dördünü görmüş olduk neredeyse. Vous avez. Sadece tu as yok. Hani burada senli benli olmadığı için normalde senli benli bir arkadaşın olduğunda tu as kullanacaksın illaki. Bir de çoğul yok yani. Il, el, son. On pardon son değil. Bu yok. İkisi yok. Diğerlerinin hepsi var. Hepsini burada görmüş olduk. Şimdi genel olarak bu fiil anlaşılmıştır. Ben bununla ilgili birkaç farklı örnek yapacağım. Mesela ben bunu şimdi günlük hayatta kullanım alanlarını göstereceğim. Az önce de bir göstermiş oldum da hani yine çok sık kullanılan günlük hayattaki kullanım alanlarını göstereceğim. Mesela en basitinden quel âge as-tu? Tu'yu da burada kullanmış oldum. Quel âge as-tu? Kaç yaşındasın? Cevap ver işte J'ai bilmem vingt ans. J'ai 20 ans. 20 yaşındayım. Bakın J'ai. Quel âge as-tu? Kaç yaşındasın? Yani biz İngilizce'de burada how old are you diyorsun. Yani are you işte I am bilmem bir şey diyorsun. Hani bu to be être denk gelir. Hani İngilizceden karıştırabilir yani işte bu quel âge es-tu mü acaba ama je suis demiyorsun yani j'ai. Belki yani bunu gidebilir ama burada bunun yerine avoir kullanılıyor. To have kullanılıyor. Quel âge as-tu? Kaç yaşındasın? J'ai 20 ans. Bir kullanım bu. Şimdi ikiye gelsek bir bunları göstermek istiyorum. Avoir faim. Être hungry. Yani acıkmak. Türkçe'de karşılığı acıkmak. Mesela j'ai faim. Açım. I am hungry. Açım. J'ai faim. Avoir soif, to be thirsty. Thirsty. Susamak. Avoir soif. Yine diyelim sen susamışsın. Tu as soif. Örnek. Ve bunun karşısına yazayım daha iyi. İşte bunun neydi? J'ai aşağıda yazıyor zaten. J'ai faim. Avoir chaud. Chaud sıcak demek. Froid soğuk. Üşümek. Froid. J'ai froid mesela. J'ai froid. İşte üşüyorum. Veya elle a chaud. Yanıyor. <laughs> Yanıyor derken işte hava sıcak işte yanıyor gibi biz yanıyor deriz. Isındı demek çok mantıklı olmuyor da bizde.
Yanıyorum deriz herhalde. Aynen. To be hot, cold. Avoir peur, to be afraid. Korkmak. Mesela ne demek? Nous avons froid. Yok, burada üşüyoruz. Mesela diyelim vous avez. Vous avez. Vous avez peur. Korkuyorsunuz. Vous avez peur. Avoir raison. Tort. Tort haksız. Raison mantıklı. Mantık. Mantığa sahip olmak. Yani avoir raison haklı olmak. To be right. Wrong. Raison. Mesela desem ki kullanmadığımız ne oldu? Mesela hepsini kullandık galiba da. Nous avons raison. Biz haklıyız. Siz haksızsınız. Vous avez tort. Siz haksızsınız. Nous avons raison. Vous avez tort. Bunlar da bilinmesinde fayda var. Avoir faim, avoir soif, avoir chaud, froid, avoir peur, avoir raison. Şimdi burada ufak bir alıştırma var. Maintenant c'est ton tour. Şu an c'est ton. Bakın e. Être. Ton senin sıran. Şimdi, a un frère. Neydi? Tu as. Tu as un frère. Nous une voiture. Frère bu arada daha önceki benim derslerde bunu çok kullandım. Frère erkek kardeş. Belirtmek çocuk. Biraz daha büyüteyim mi? Daha iyi olur belki. Şimdi nous une voiture. Bu neydi? Nous neydi? Nous avons. Nous avons une voiture. Bir arabamız var. Voiture, une. Şimdi, il peur du chien. Du chien. Peur neydi? Korku. Ils ont. On. On peur du chien. Köpekten korkuyorlar onlar. On. Peur du chien. Bunu yaparsın çünkü bunu benim şeyde size gösteren videoda çok var. Neydi? Un problème. Bir problemim var diyoruz. J'ai. J'ai un problème. Geriye bu kaldı. Şanslısınız. De la chance. Bak bunu göstermemiş ama avoir de la chance. Şanslı olmak. Vous, o, ne? Vous avez. Vous avez de la chance. Güzel. Evet, şimdi mini diyalog. Küçük bir diyalog. Bakalım, inceleyelim. Bir okuyayım önce. Salut. İki kişi var. İki kişi olduğu çok belli olmuyor da şöyle A, B yapsak daha iyi olur. A, B, A. Salut. Selam. Salut. Ben bonjour'dan bonjour resmi selamlaşma. Bonjour. Bonjour. Ama tanıdık arkadaşlara salut dersin veya daha çok samimi coucou diyorlar. Coucou. Coucou Zübeyir. Coucou. <laughs> Salut. Salut. Tu as des frères ou des sœurs? Tu as. Bakın diyalog hani normal resmi olmayan işte normal düz sokak ağzı. Tu as des frères. Normal düz cümle kullanmış. Yani daha önceki derslerde size anlatmıştım.
Erkek kardeşin veya kız kardeşin var mı? Tu as des frères, frère erkek kardeş, sœur kız kardeş, kız. Tu as des frères ou des sœurs? Kız kardeşin var. Kız kardeşin ve erkek kardeşin var mı yani? Oui, evet. J'ai deux frères. İki tane erkek kardeşim var. Bak j'ai. Ne? Tu as'ydı. J'ai. J'ai deux frères et une sœur. Bir tane kız kardeş varmış. İki erkek demek dört kardeştir. Et toi, ya sen? Et toi? Moi. Ben. Biraz vurgu koyuyor yani. Et toi, sen, moi, j'ai un frère. Benim bir erkek kardeşim var. Il a 15 ans. Bak il a. Görüyor musunuz? Il a 15 ans. Tamam, bitirdim burada videoyu. O zaman sana bir soru sorayım. Sorum şu. Onu yorumlara yaz cevabını. Qu'est-ce que, zaten bunu çok gördük. Qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que tu as? Yani neye sahipsin? Neyin var? Ne bileyim, örnek diyelim bana sordun. İşte qu'est-ce que tu as? Diyelim aklıma ne geldi? İşte j'ai un ordinateur. Yani neye sahipsin anlamında soruyorum. Qu'est-ce que tu as? J'ai un, bir tane bilgisayarım var. Un ordinateur. Bunun gibi bana cevap yaz şeylerde, yorumlara yaz. Ben burada bitiriyorum. Oynatma listesinde paylaşıyorum. Oynatma listesine bakabilirsiniz şeyin, bu Fransızcanın. Bu arada abone olup beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bizi de sevindirin, mutlu edin abone olarak, beğenerek. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar dilerim. İyi öğrenmeler dilerim. Selametle kalın. Bay bay.